Özelden bir şey attım bak sana. Enes abiden bir penthouse. Sarar mı bu video? 40 milyon dolarlık.
Enes abi 40 milyon dolar nasıl para bro? Mesela bu para nasıl birikiyor ya? 40 milyon dolar ne demek biliyor musun?
Oğlum bu ev manyak bir ev kanka.
40 milyon dolar 347 350 milyon.
What's up, everybody? It's Enes here. Welcome to another episode. This week, we're in the Tribeca neighborhood of New York City and about to tour this meticulously remodeled 78th floor penthouse right in front of
Bu neymiş bu ya?
Bak bu giriş ileri al, bölümleri de var böyle kitchen mitchen diye bak aşağıda ayırmışlar.
me with these amazing views.
New York'ta penthouse.
On this side, we have the gas fireplace. We have this incredible space, iconic look from the exterior
110 milyonu var bunun mu? Ya senin matematiğine sıçayım kanka. 40 milyon yazmış adam üstte zaten.
with this limestone facade.
Çevireceksin, dolardan çevireceksin ya.
We can get a close-up from here. Now let's go back and detail.
Kanka çocuk evi var evde.
Hala tahmin etmeye çalışıyor. <laughs>
There you go, which is, I feel like every, all right, we can get a closer look at the cabinetry from phenomenal job with the remodel, the
Sağ taraf asansör ama dolapla aynı.
Oğlum burada 50 milyon, bak bir şey diyeceğim.
finishes.
Bu konumundan dolayı 40 milyon dolar eder burası ha.
Just enjoy these incredible views. Yeah. Also, while I
Oğlum ne
Ben hiç ev
was
alakası var?
böyle 40 milyon dolar modunda değilim şu an eve bakarken.
Ev 2000 metrekare amına koyayım.
Otel gibi.
walking here to show this, I realized another detail. Make it look.
Lan tamam da eve baksana.
Bak burada çocuk evi.
Bence değil bro bence.
All
Şu yatak odasına
Ama
right, everybody.
bak oğlum.
bak New York, bak o konumu apayrı bir şey işte. Bak konuma bak. Spider-Man geçiyor amına koyayım buradan sürekli.
Kanka olaya gel ya.
Ben bunu izledim burayı. Bu sürekli burada.
Oğlum King Kong'un tırmandığı gökdelen işte.
He, King Kong Ming aynen.
Before I come up to the landing of the second floor, check out these
Ya düşünsene bak şöyle bir yerde oturuyorsun.
Ha, ikinci kata daha çıkmadık.
Bak bu da bir değer ha. Yani bir PlayStation 5 oyununda evine gidebiliyorsun mesela, anladın mı? New York diyor ya Spider-Man atlıyor üstten böyle. Buralarda geziyor işte.
incredible views.
Niye Flight Simulator'da sen de gidiyorsun?
I feel like
Tamam da böyle modelli yapmamışlar oğlum. Burada RTX evleri birebir falan yapmışlar etmişler.
O Xbox o ibne.
Bir de şeyi düşün Ali. Hep çocukken hiç şeyi mesela hayal etmedin mi? Lan GTA çıksa da İstanbul'da olsa.
Paran olsa buna taşınmaz mıydın Kemal?
GTA İstanbul 10 kere satın aldım oğlum o GTA İstanbul'u ben.
GTA İstanbul'da olsa falan diye böyle. Ama tam ha, tam simülasyon böyle.
Tommy Vercetti'yi Necati Şaşmaz olarak modellemişlerdi.
<laughs> Harbiden ha. GTA İstanbul ananı satayım. Çok iyi olurdu var ya.
Oğlum GTA Türkiye'yi düşün böyle mesela hani büyük 5 tane şehir.
Türkiye'nin ta...
Büyük 5 şehirden mesela.
Oy. Orada Türkiye'de kavga çıkardı.
Olaya gel.
Bizim şehri niye koymadınız ilk 5'te değil mi falan diye. Sana Allah belanı versin çıkardı.
Oğlum metrekare ya da nüfusa göre yapılır. Ne bu sayım? Şey yapıyorlarmış değil mi? Çabuk doğru <laughs> nüfusta geçmemiz lazım.
I'm running out of adjectives. I mean, to me, these views are incredibly inspiring.
Çıkana kadar.
Of the second, I'm pretty like Rome.
Yeah, I really like it.
Yok baba, dediğim gibi bak, konum apayrı bir.
I really like how they have those windows.
This gorgeous
Ya zaten emlak dedin mi konum çok çok önemli de. Ama evin içi değil yani, anladın mı?
chrome sub-filler here.
Yani bak mesela 40 40
Hadi lan oradan. <laughs> Dır dır 40 milyon dolar yazmaya çalışacak Kemal.
göt tekte yazdım, ne oldu?
40 bin o.
Ne 40 bini ya?
Virgülden sonrası şey ya, kuruş ya.
Mesela bak bakalım baba 44.
Yine Enes abi gördün mü?
We got three types of trees here, fir tree, pine, and cedar throughout the backyard and the front lawn of
Bak işte.
Bu ne amına?
this home. Another fun detail, entire driveway, the whole house at night.
Mına mına mı? Oğlum eve bak, eve eve.
Now, we have the main, exactly, and they actually extend out to the exterior as
İçine bakalım bir bakalım. İçi saracak mı?
Yanar bu.
well, so we will see those details once we tour the backyard.
Yanar bu mu?
Now, let's floor this room, and right next door we have the formal dining room area.
Elf evleri gibi harbiden ha. Burada korkunç olur oğlum.
Beautiful counter,
Gecesi korkunç olur buranın.
Oğlum çok böcek olur burada ya.
this second bedroom that is
Harbi böcek olur bura.
Taşınıyorum bak.
king much section.
Yo, Cem diyordu ya az önce böcek güvenliği bir şey.
These doors are opening up from the office.
Cem mi diyordu onu? Kim dedi onu, bir mal dedi az önce. Bak Beverly Hills.
Ya kanka mesela senin aradığın ev 40 milyon dolar.
Ready?
Bro söz okey ben.
Oy.
No, this is Yeah.
Like just being in the middle of a garden. These lights, they're completely different.
Ali mi demişti onu? <laughs>
Oha lan sana bak.
Oh, yeah. I really like the black with the white,
Onu Ali mi demişti?
The contrast.
like the contrast.
Neyi?
Şeyi, böcek güvenliği falan diye.
Böcek güvenliği demedim oğlum. Böcek koruyucu dedim.
Los Angeles mega malikane. Oğlum.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Oha!
İşte bu. Olay bu.
Ama kanka 10 milyon dolar daha pahalı.
What's up, everybody? It's Enes here.
14 milyon dolar.
Welcome to another episode.
Bak Enes abi.
This week we're in Hollywood Hills and I'm
Oğlum Enes abi Broker Walker.
Ben bu adamın fanıyım ya.
about to tour this incredible modern home. This home was designed by Standing Steel. Right in front of me, we have the family room and the kitchen, and it starts right
Enes abi Amerika'yı fethetmiş Türklerden herhalde ha.
Büyük ihtimalle.
I don't want to say architecture, really unique, like gadget.
Ev mi?
the fridge here.
American Dream yaşayan.
Actually, I forgot to mention, in the main kitchen right next to this really,
Kemal bak ben sana bir tane adam atacağım.
Sure, everything, all
Şuna bakar mısın ya?
Enes abi bir tane evi de beraber gezek ya.
well, I mean, I'm sure they initially had some sort of a design, and as the owner's
Ben Mark Z diye bir herifi takip ediyorum.
He.
needs were like talked about, you know, they designed these unique gadgets to kind of complement all those details.
Adam böyle emlakçı mı? Öyle bir şey. Yurt dışında. Sattığı evlere bak.
Yeah, for sure.
Amazing. And while we are on the outdoors, look at the amazing views behind me.
Bakayım.
I mean, that's downtown Los Angeles.
Enes abinin en çok izlenen videosu ne mesela, merak ettim.
Şeyin evini şey yapıyor. Dan Bilzerian'ın 400 milyon dolar. Yazsana bir Kemal.
400 milyonlar.
400 milyon dolar. Evet.
Kaşrel çok teşekkür ederim.
Dan Bilzerian'ın evi.
Koç 50 tane abone hediye etti herhalde. Çok sağ ol.
Dan Bilzerian milyon dolar.
400 Neden?
House yaz. Enes Yılmazer yaz çıkar.
<clears throat>
Ya 100 milyon dolarmış, yanlış hatırlamışım. Yine çok oğlum, olaya gel, eve bak.
Enes Plus mı? Bu mu?
This is where you throw like 500 people parties.
Evet.
Bu ne oğlum?
Kanka eve bak.
AVM gibi lan burası.
Hey everyone, it's Enes here.
Oğlum.
Welcome to another episode on the second channel.
Türkçe altyazıları var bu arada.
Well, today's episode is actually a little bit different.
Şeyde var ya Kemal. Araba pazarı var, hatırlıyor musun?
Her videosunda oluyor Türkçe altyazı, haberin olsun.
<laughs> Aynen.
I can't see this being anything else with this big a driveway, everything else.
Aynısı amına koyayım.
When this thing hit the market initially, like,
Oğlum ben bu evi EDRP'de bile alamadım ha.
And Enes, don't forget, we have free reign of this house.
Sinema salonuna bak evdeki.
So if at any point you feel like cracking a bag of chips or like
Deri koltuklar.
get a drink.
a Red Bull, there's some tequila over there.
Allah Allah.
This is a family
Allah Allah.
Kanka bu hangi server kanka bu
You're right.
Bir ev oğlum bu, bir ev.
ya?
Chatte bir şey bu bir ev mi yazdı?
Oğlum eski ev bak, eski evi. Eski Los Angeles malikanesi.
Right? It's pretty bright out there, and I'm
Eski. Buradan nereye gitti acaba?
tour if we.
Nereye taşındın?
set up
Bowling salonu var lan
Evet.
right there. So this is the staircase.
evin içinde lan.
Lan evde her şey var ya. Ben de böyleyim şu an.
<laughs>
Let's go back to the entry.
It's gonna be a long tour if we use every amenity in this house.
Yeah, pocket doors
Bu eve kolayca hırsız girer.
<laughs> Kötü yiyen girsin.
Sence bir hırsız Dan Bilzerian'ın evine girmek ister mi? Bir düşünsene. Yani dünyada nereye kaçacak, anladın mı?
everywhere, spacious. That's the entry right there. So this is the staircase going up to all the top floors, elevator.
Bir düşün yani.
That's the three-car garage.
Egoist Pati'de de göt kıran var.
They're using their storage for their waste stuff.
<laughs>
But let's go upstairs. By the way, look at this staircase.
Amına kodum şey koymuş, tahterevalli koymuş evin ortasına.
Steel frame, white threads. And as you go up,
Kaydırak o.
Kaydırak. <laughs>
25 bathrooms. And this whole setup is a little, what is the word, Mikey?
12 yatak odası, 25 banyo. Ne yapıyor? Kim kalıyor ki baba bu kadar?
Like little edgy, little out there.
Baba inanılmaz.
Yeah,
Hiç kullanmadığı banyo vardır ha.
Net vardır.
No glass.
Hayatında görmediği banyosu vardır.
Net vardır oğlum.
Edgy, edgy. <laughs> We'll just say edgy.
Edgy. All right, that's that.
Dan Bilzerian did used to live here, so.
Yeah, I mean, he kind of set the tone for this house, I guess, to a degree.
Dan Bilzerian şöyle yaşıyor kanka. Bir kendisi 100 tane de kız. İdolüm yemin ederim.
Beautiful marble everywhere. I mean,
Also, primary bedroom has a walk, cool.
<laughs> Salak bu çocuk.
yes, exactly.
Kanka ben de futuristik seviyorum ya Cyber.
Futuristik.
Bak.
Kemal sana özelde attığıma gir.
Oy.
Mark Z'ye.
Dur giriyorum.
Hi everyone, it's Enes here.
Instagram'ında gezinme.
Welcome to another episode.
Oy işte olay baba.
Futuristik mi dedin sen?
This week,
Futuristik ristik.
Aynen baksana eve oğlum.
which leads us to the three-car garage. Right on top of the three-car garage, we
3 araba garaj.
Yemin ederim aynısı Minecraft'ta maskara yapıyor.
Okey. <clears throat>
phenomenal gate around it.
Yeah.
About this section of the
Biraz fazla betonmuş ama burası da. Dur Ali'nin attığı neymiş?
Ne olsun? Ali, polimerden mi yapsınlar evi? Piçe bak.
Oy kuvve sahası yapmış.
Oha.
Anam anam.
Kanka hangi server bu ya?
Anam anam.
Adam satıp paylaşıyor bir de ha.
Salonun arkasına şey mi koymuş oğlum bir de? Özel arabalarını falan düşünsene.
Şu ev benim olsun ne olurdu ya?
Şuraya bak.
Instasına gir Mark Z'nin.
<clears throat>
Aslında bu kadarında da gözüm yok. Bana bir Rolls Royce ya.
Kaydır aşağı doğru, sattığı evleri paylaşıyor.
Kendi oğlum.
He, arada fotolar mı var? Bu ne oğlum?
Kanka bu ne?
Yukarıda bir tane malikane vardı bak. David Beckham'ın evine benziyor.
Sold by Mark Z diyor bu galiba. Asıl hesabı.
Tamam asıl hesap bu işte Sold by Maxi.
He, bu. <laughs> Pardon. <laughs> E niye orada da etiketlemiş oğlum kendini?
<laughs> Galiba çok kullanmayı bilmiyor Instagram'ı.
Şey,
Olabilir. Sen nereden
bu güzel değil.
Aa fütüristik.
buldun oğlum bu adamı?
Seninki daha güzel.
7000 5000 beğenili bir de.
Ne bileyim oğlum, buldum bir yerden işte.
Adam Amerika'da emlakçı takip ediyor. <laughs> Ne alaka ya?
Kanka hoşuma gidiyor ya ben timeline'ımda güzel şeyler görmeyi seviyorum oğlum girdiğimde.
Ne alaka kanka ama yani. Allah Allah. Bu ne o?
O zaman foto atayım ya Ali.
Birinde RS var, birinde AMG GT var, birinde
Ne oldu?
Ya.
G kasa var.
<laughs>
Şuraya bak. Bu ne oğlum, bu gerçek mi bu ya?
Oğlum burası neresi mesela bak neresi?
Kanka orospu çocuğuma uçta duramam ben. Korkarım ki yıkılır.
Hayır burayı nereden buldun? Nereden ev yaptın amına koyayım?
Harbiden ha. Nereden satın aldım bir de mesela yani.
Niye evin ortasında ağaç var?
Al.
<laughs>
Oğlum nasıl ışıklandırmış o odunu?
Ya Netflix'te bir program var. Onu çok izliyorum bu ara. İnanılmaz iyi. Dur adını söyleyeceğim. Geçen Cem'e de izlettim hatta.
Ha
World
lan neydi?
neydi lan bunun adı? Dur söyleyeceğim adını.
Seviyor mu beni?
The World's Most Amazing Vacation Rentals adı. Ney bunun Türkçesi?
Ne?
<clears throat> Baba adamlar tatil yerlerine gidiyor. 3 tane yer seçiyorlar. Biri işte pahalı, biri işte ucuz, uygun. Bir tanesi de hani heyecanlı böyle ulan buranın kesin görülmesi lazım olan bir yer falan diye, anladın mı?
Ha. Evet.
Üçü sonra işte hepsi gidiyorlar işte mekana.
Kemal.
Orada etkinlikler yapıyorlar bilmem ne falan böyle.
Türkiye'de hiçbir yere gidiyorlar mı?
Sonradan görme ucuz orta pahalı gibi falan değil. Lüks olan var, normal olan var, daha uygun olan var. Bir tane de çok enteresan, yani parası az da olabilir, çok yüksek de olabilir. Çok enteresan. Mesela böyle özel bungalov bilmem ne evlerde kalıyorlar ama 50 metre yukarıda falan. Ağaçtan tırmanıyor falan böyle.
Oğlum o yapıldı Türkiye'de 20 liralık su 1 liralık su.
Hani lan o değil, o değil amına koyayım. Gittikleri yerler böyle devasa yerler ya. Yani bir Japonya'ya gidiyorlar, bir Hawaii'ye gidiyorlar.
<clears throat> Sen de niye sağ üstteki her şey 100 100 100?
Ney?
Silah sıkıyorlar yine. Duyuyor musun?
<laughs> Duyuyor.
Bak öleceğim, öleceğim az kaldı amına kodumun yerinde bak. Ben karşılık vereyim mi ben de?
Anne benim keleşim nerede?
Abi gelsin nerede?
Oğlum hiç yabancılık çekmiyorum. Bu Fikirtepe'ye iki taşınmış.
Kemal acayip düşeceğim bir şey attım özelden sana var ya.
<laughs>
Tam var ya böyle.
Adam Fikirtepe'ye taşındı harbiden, silah sıkma <laughs> sesleri geliyor falan. <laughs> Yabancılık çekmiyor. Bu ayrı bir olaymış kanka işte.
Tam işte bu senin var ya düşeceğim bir şey yani.
Bu büyük makara. Bu bana okey mesela.
Şansına bak kanka.
Bu süper. Buraya yayın setup'ı kurduğunu düşünsene, arkada New York var böyle.
Ya hayale bak kanka adamın.
Arkayı full ama düşünsene, full New York izliyor insanlar böyle. Arkada. Oy. Gerçek.
Oğlum biz seni izlemeye geliyoruz. New York'u niye izleyelim?
Lan yoksa öyle mesela yeni taşınacağım bir yerde rezidansın üst katına taşınsam eski havayı mı yakalasak? Hep arkayı izliyordunuz ya. Böyle büyük bir şehir manzarası, İstanbul manzarası.
Senin hangi evinde arkayı izliyorduk Kemal?
Yayın giriş müziğini de
Bir tane göstersene.
Oğlum manyak mısın?
şey yaparsın Kemal.
Hepsinin ikisinde de izliyordu.
Empire State of Mind.
Bak Dumankaya'da arkadaki tabloyu izliyorduk.
Oy.
Koltuk ve tabloyu.
Hayır oğlum, Dumankaya'da yandan gözüküyordu. Öbür evde tamamen açıktı zaten. Şöyle L şeklinde camdı ya.
Oğlum o perdeleri bir kere bile açmadın.
Sen nasıl oğlum sen ne?
Sağ nasıl oğlum sağ. Ya geri zekalı mısın oğlum? Açtım açtım.
Ya oğlum hep perdeler hep kapalıydı.
Nereden bu? Şarkıdan mı buluruz?
Şarkı yaz. <laughs> Çünkü eskiden söyledik ya hep. Yeni şey yok. Sen de iyi.
Al mesela.
Ha.
Al.
Aç.
Al bro.
Öf, şehri nasıl izliyormuşuz ha anası.
<laughs> Hayır hayır burada ama bu kameram kötü kötü kamerayken bu.
Ananı sikeyim. Bak soldaki özgürlük heykeli.
<laughs>
<laughs> İyi izliyormuşuz ha şehri.
Lan böyle değil de hatırlamıyorsunuz mu öncekini? Şu aşağıdan foto Didem falan.
Aynen aynen. Al sağ üstte bir tane daha var.
Aa bunu şeyden çevirdim ben hatta.
Aç onu.
Abi Foto Didem mi diyorsun?
Evet foto Didem falan gözüküyor. İnsanlar oradan lazer tutuyor, flash tutuyor diye kapatmaya başlamıştık. Aa hatırladınız mı?
Bir foto Didem gözüküyordu.
Foto Didem.
O da neon şeyi amına koyayım. Şehir gözükmüyordu ki.
Kanka yok yok gözüküyordu, hatırlıyorum ya. Şeyde de Dumankaya'da da gözüküyordu.
Ne?
Evet orada da gözüküyordu.
Oğlum Dumankaya'da tabloyla şey vardı, koltuk.
Hayır hayır yan taraf gözüküyordu. <clears throat> Ya tam şu an Jurox'un oturduğun yerin karşısı işte foto Didem dediğim.
Ya bro sen benden ne istiyorsun amına koyayım ya? Durduk yere neden <laughs> yani benim muhabbetime nerede gidiyorsun?
Histerik sanata güldük. İşledik günahı bilmedik, rüya mı sürdük? Kovaladık geçmişi, hayat yarışında koştuk.
Hayat yarışında koştuk.
Melodika evleri.
Ya baba siktir git, sen de bir saattir evi süpürüyorsun, hadi git artık ya.
Kime diyorsun lan?
Melodika ev şizofreni.
Şeye şizoya diyorum.
Ne şizo mu sizde?
He.
<laughs>
Şizo'ya niye ev süpürttürüyorsun amına koyayım?
Oğlum temizlikçi olarak aldı ya.
Temizlik robotu.
Ne anlamadım ya makarayı.
Lan robota şizofren ismini koydu ya.
Temizlik robotu oğlum, adı Şizo amına koyayım.
He, temizlik robotuna şizo dedin.
Kemal, makaraya hazır mısın? Özeline bak.
Bakıyorum. Oha.
Bu şop.
Oha oğlum.
Şop oğlum, inanmayın böyle şeylere amına koyayım ya.
Oğlum bu su aşağı su damladı.
Kanka, <laughs> inanmayın, o basınçtan kırılır hocam.
Bunlara inanan var mı?